Diyelim ki sana hayal gücünün neden bu kadar büyük olduğunu ama hala aynı bataklıklarda dolandığını açıklayabilirim. Aynı ertelemeler, aynı yorgunluk, aynı hayal kırıklığı. Ve diyelim ki bu videonun üç bölümünü de izlersen sonunda sana bir söz verebilirim. Hiçbir kişisel gelişim kitabının ya da motivasyon konuşmasının vermediği bir şey alacaksın. Çıkış haritanı. O görünmeyen döngüden çıkışın, içindeki savaşın gerçek sebebi. Carl Jung'un dünyaya göstermeye çalıştığı o çıplak gerçek ve sonunda bastırılmış tüm arzularını gerçek bir değişime çevirmenin yolu. Ama bu sadece sonuna kadar dayananlara açık. Çünkü tablo tam görünmeden hiçbir şey değişmiyor. Ve inan bana, daha önce böyle anlatıldığını duymadın. Hepimiz o hissi biliriz. Bir bakarsın sosyal medyada ya da çevrende birileri gerçekten yükseliyor. İçinden geçer, benim de bir dolu fikrim var. Belki daha fazla hırsım da. Ama neden ben yapamıyorum? Plan yaparsın, hayal kurarsın. Bu hafta başka dersin. Ama sıra harekete gelince görünmeyen bir şey seni tutar. Toplum tembellik der buna. Sen de kendine yüzlerce kez öyle dedin belki. Ama Jung'a göre tembellik bir karakter bozukluğu değil. Hatta yorgunlukla bile ilgisi yok. Tembellik çok daha derin bir şeyin maskesi. Zihninde görünmeyen bir savaşın adı. Ve çoğu insan o yüzeyin altına hiç bakmaz. Disiplin eksikliği der, sabah rutini der, daha çok istemeliyim der. Bu yüzden saatlerce motivasyon videosu izleyip hala yerinden kalkamıyor olabilirsin. Dünya buna irade eksikliği diyor ama Jung bambaşka bir şey söylüyor. Jung'un bütün kariyeri insanın yüzleşmekten kaçtığı taraflarını ortaya çıkarmak üstüneydi. Buna gölge diyordu. Yani yüzeyin altında yaşayan gizli benlik. Gölge kötü değil ama kurnaz. Tüm korkularını, bastırdığın anıları, utançlarını, güvensizliklerini içinde taşıyor. Ve işin çarpıcı kısmı şu. Arzun ne kadar büyükse gölgen de o kadar büyüyor. Çünkü her hedef, her risk, her daha büyük bir hayat hayali gölgeyi tehdit ediyor. Onun görevi seni küçük, güvende ve konforlu tutmak. Sen büyük düşünmeye başlarken o işe koyuluveriyor. Ansızın yorgun hissedersin, dağınık, kararsız. Her adım iki kat ağırlaşır. Zihnin bahaneler üretir. Şimdi zamanı değil, biraz dinleneyim. Yarın başlarım. Peki kaç kere değişmeye karar verip sadece saatler içinde eskiye döndün? Bu zayıflık değil. Bu zihnindeki savunma sistemi. Arzun ve gölgen bir halat çekme yarışında. Ve sen ne olduğunu görmeden hep kaybedersin. Motivasyonun çözüm olduğunu sanırsın. Bir iki havalı video, kalp atışların hızlanır, tamam dersin, bu sefer olacak. Ama işte burada büyük bir tuzak var. Motivasyon, eğer neyle savaştığını bilmiyorsan sadece gölgeyi daha da besler. Jung der ki, görmeyi reddettiğin taraflarını aşamazsın. Kendini gazladıkça ama direncin kaynağını çözmedikçe her şey yine dağılır. Ve her dağılmada gölge fısıldar. Bak gördün mü? Olmuyor işte. Şimdi sana o görünmez döngüyü çizeceğim.
Çünkü insanlar bunu fark etmediği sürece hep aynı yere dönüyor. İlham alırsın, büyük bir hedef koyarsın. Yeni bir iş, yeni bir vücut, yeni bir kariyer. Başta alev alev yanarsın, planlar yapılır, arkadaşlara anlatılır. Ama günler geçtikçe şüphe çöreklenir. Dikkatin dağılır. Sonra kendinle pazarlık başlar. Biraz dinleneyim. Ortaya çıkınca başlarım. Buna da bir bakayım önce. Derken bir hafta geçmiş, belki ay. Motivasyon yok. Kendini suçlu hissedersin. Yeni bir motivasyon ararsın ve döngü yeniden başlar. Gerçek sır bu. Eksik olan ne motivasyon, ne yetenek, ne de fırsat. Eksik olan dürüstçe yüzleşme. Değiştiğinde neler olabileceğinden gerçekten korkan tarafında. Jung şöyle der. Bilinç dışını bilinçli hale getirmedikçe o senin hayatını yönlendirir ve sen buna kader dersin. Bir daha oku bunu. Kaç kere ben böyleyim işte dedin, yine mahvettim. Demek ki fazlası bana göre değil. İşte bu. Senin bilinç dışın, gölgen. Hayatının senaryosunu yazıyor ve sen buna kader diyorsun. Ama kader son değil. Sadece anlayamadığımız döngülere verdiğimiz isim. Şimdi sormaya cesaret et. Eğer istekliysen ama harekete geçemiyorsan, asıl korkun ne? Başarısızlık mı? Yoksa gerçekten başarılı olup yepyeni bir hayatla yüzleşmek mi? Belki yargılanmak, belki dikkat çekmek, belki insanlar senden daha fazlasını beklemeye başlar diye korkuyorsun. Gölge seni sabote etmeye çalışmıyor aslında. Sadece seni hayal kırıklığından, acıdan, utançtan korumaya çalışıyor. Ama farkı bilmiyor. Gerçek tehlikeyle hayali riski ayırt edemiyor. Ve her o sesi dinlediğinde biraz daha küçülüyorsun. Her geri çekiliş gölgeyi biraz daha güçlendiriyor. Çoğu insan tam bu noktada vazgeçiyor. Yüzleşmek yerine tekrar enerjiye, iradeye ya da şansa suç atıyor. Ama eğer bu üç bölüm boyunca buraya kadar geldiysen zaten çoğunluktan ayrıldın. Şimdi sana vaat ettiğim şeyi göstereceğim. Gölgenin senin hayatında nasıl işlediğini, bilinç dışını adım adım nasıl görünür hale getireceğini ve sonunda kaç kere başarısız olursan ol, içindeki arzuyu gerçek bir harekete nasıl çevireceğini. Teori değil bu, araçlar, gerçek yöntemler. Bir sonraki bölümde kendi gölgene nasıl ulaşacağını, onunla savaşmak yerine nasıl işbirliği yapacağını göstereceğim. Çünkü mesele daha fazla gaz değil, gerçekten yürümek. Eğer hala buradaysan, hala hissediyorsan devam et. Ödül yolun sonunda. Ama sadece bitirenler için. Belki de daha önce kendini suçladın. Tembelim, disiplinsizim. Hatta genetik işte dedin. Ama gerçek şu. Çoğu insan direncinin asıl kaynağını hiç öğrenmemiş. Jung der ki, hayat dediğin şey çoğu zaman bilinç dışı alışkanlıklarının toplamıdır. Yani perde arkasında gölgen yönetiyor her şeyi. Bu zayıflık değil. Bu çok eski bir savunma sistemi. Çocukluktan beri seni rahat ve güvende tutmaya çalışan inançlar, anılar, içselleştirilmiş korkular. Bu yüzden değişim bu kadar ağır geliyor. Sadece bir alışkanlığı değil, seni koruduğunu sanan görünmez bir gücü sarsıyorsun. Ama artık daha fazlasını istiyorsan daha çok denemek yetmiyor.
Çoğu insanın cesaret edemediği şeyi yapman lazım. Gölgenle doğrudan yüzleşmek. Son bir değişim girişimini düşün. Sağlıklı olmak, bir iş kurmak, bir beceri öğrenmek. Ne zaman gerçekten harekete geçecekken zihnin birden panikler. Odana çekilirsin, telefonu eline alırsın. Hedefin hakkında konuşmak, onu gerçekleştirmekten daha kolay gelir. Tesadüf değil bu. Gölgen kendi alanını savunuyor. Çünkü her gerçek değişim konfor alanın için tehdittir. Ve gölge bu tehdide karşı savaşır. Seni oyalamaya çalışır. Kaygıyla, suçlulukla, utançla seni cezalandırır. Yeter ki adım atma, yeter ki risk alma. Jung bunu danışanlarında defalarca görmüştü. İnsanlar büyük hedeflerle gelirdi ama içten içe başarısızlıktan, yargılanmaktan ya da sadece bilinmeyenden öyle korkarlardı ki kendilerini sabote ederlerdi. Sonra da buna kader derlerdi. İşte burada kimsenin konuşmadığı paradoksu başlar. Tutunduğun her kötü alışkanlık sana bir şey veriyor. Belki sadece geçici bir rahatlama. Yatakta kalmak dünyayla yüzleşmemeyi sağlar. Projeye başlamamak asla başarısız olmamak demektir. İstediğini istememek reddedilme riskinden korur seni. Gölge sana her zaman güvenliymiş gibi görünen bir illüzyon sunar. Yarın değişirsin der. Ama o yarın hiç gelmez. Ta ki eski kalıplardan ne kazandığını dürüstçe kabul edene kadar. İşte bu yüzden Jung radikal dürüstlüğe inanırdı, acıtsa da. Çoğu insan yeterince yavaşlamaz. Direncinin ne dediğini dinlemez bile. Ama Jung der ki, değişim istiyorsan gölgeyi saklandığı yerden çıkarman gerek. Zorla değil, sohbetle. Bu gece dene. Sessiz bir yerde otur. Hep erteleyen o tarafınla konuşur gibi yap. Sor. Eğer gerçekten başarılı olursam sence ne kötü olabilir? Gelen cevaba izin ver. Saçma, öfkeli ya da mantıksız olsa bile. Çoğu zaman gölge eski yaraları anlatır. Alay edildiğin anlar, dışlandığın hisler, yalnız kalmaktan korktuğun zamanlar. Bazen başarı korkusu çıkar ortaya. Çünkü başarılı olmak yeni sorumluluklar getirir. Bazen de gerçek arzunun peşine düşersen, seni eski halinle sevenleri kaybetmekten korkarsın. Bu zayıflık değil, bu sadece geçmişin acılarının yorgunluk ya da prokrastinasyon kılığına girmiş hali. Ama o hikayeyi duyduğunda artık onu yeniden yazabilirsin. Çoğu insan kendini suçlayarak harekete geçmeye çalışır. Suçluluk, kendini aşağılama, mazeret yok sloganları. Ama Jung'a göre bu yöntemler hep çöker. Çünkü kendine nefretle yaklaşarak büyüyemezsin. Jung'un öğrettiği şey netti. Kendini kabullenmeden değişim olmaz. Ama bu hep böyle kal demek değil. Sadece zihninin seni sabote ederken bile seni korumaya çalıştığını fark etmek. Gölgeni kabullendiğinde, tembelliği, korkuyu ya da özgüvensizliği ışığa çıkardığında onlar artık seni karanlıktan yönetemez. Enerjini kendini suçlamaya değil, harekete ayırabilirsin. Ve unutma, bu savaş tek günde kazanılmaz. Jung şunu bilirdi.
Gerçek değişim küçücük ama dürüst adımlarla başlar. Eğer şu an sıkışmış hissediyorsan dev hedefler koyma. Sadece bir şey yap. Bir mail gönder, bir yürüyüşe çık, bir dürüst cümle kur. Sonra şuna dikkat et. Gölge nasıl tepki veriyor? Direniyor mu? Pazarlık mı yapıyor? Daha mı yüksek sesle konuşuyor? Savaşma. Sadece fark et. Her dürüst adım gölgenin etkisini biraz daha azaltır. Tam burası insanların geri döndüğü yerdir. Çünkü bu aşama rahatsız eder. Yavaş gelir ama kalanlar, dürüst kalanlar, küçük ama gerçek adımlar atanlar, sonunda özgürleşenlerdir. Unutma, ödül yolun sonunda ve çoğu insan oraya hiç varamaz. Ama sen eğer hala buradaysan çoktan eşiği geçtin. Gölgenin seni nasıl tuttuğunu gördün. Arzunun nasıl dirence dönüştüğünü fark ettin. Ve belki de ilk defa kendinle dürüstçe konuştun. Ama işte en sert gerçek. Farkındalık dönüşüm değildir. Deseni görmek yeterli değil. Çünkü çoğu insan neyi tekrar ettiğini fark eder. Ama bu fark edişi harekete çeviremez. Jung'un hastalarında da en büyük çelişki buydu. Kendini bilmek güçlüdür ama harekete geçmiyorsa etkisizdir. Eğer hala buradaysan gerçek ödüle hazırsın demektir. O döngüyü kırmanın, gölgeyi alt etmenin adımlarına. Sana motivasyon konuşması değil, zihninle kuracağın yeni ilişkiyi vereceğim. Çünkü Jung'un bulduğu en etkili yol şuydu. Gölgede yaşayan alışkanlığı tekrar tekrar ışığa getirmek. Ama öyle büyük adımlarla değil, gölgenin savaşamayacağı kadar küçük hamlelerle. Gerçeği konuşalım. Gölgen hep fırsat kollar. Bak, yine yapamadın. O yüzden büyük değişimle değil, küçük her gün tekrarlanabilir adımlarla başla. beş dakikalık yürüyüş, bir paragraf yazı, bir dürüst konuşma, hepsi olur. Yeter ki her gün bir şey yap. Zihin yetmez bu dese bile. Güç, adımın büyüklüğünde değil harekete geçmende. Her küçük zafer gölgenin sesini biraz daha kısar. Çoğu insan hayatı sürüklenerek yaşar. Sonra neden hiçbir şey değişmiyor diye sorar. Jung der ki radikal farkındalık dönüşümün motorudur. Yani kendini takip etmeye başla. Mükemmel olmak için değil, dürüst olmak için. Her akşam sor. Bugün küçük adımımı attım mı? Direncim ne dedi? Gölge beni nasıl oyaladı? Bir cümle bile yeter. Ama yaz. Çünkü kaydettiğin şey değişmeye başlar. Yalnız yapman gerektiğini sanma. Jung bilirdi. Gerçek dönüşüm yalnızlıkta değil, bağ kurarak olur.